Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün farklı kategoride bir ürün tanıtımıyla sizinle birlikteyiz. Bir kask satın alımı gerçekleştirdik. Neden bu kaskı tercih ettiğimizle ilgili fiyatıyla nereden aldığımıza dair bilgiler vereceğiz size. Hemen kutu açılışı yapalım. Kutumuzu biz daha önce açtık. Zaten açarak satın alma gerçekleştirdik. Hemen kutu açılışına geçelim. Şimdi hassas bir ürün olduğu için şöyle bir şeyi de kutuyu açtıktan sonra koymayı düşünüyoruz. Böyle köpükler var. İyi düşünülmüş. Şurasından tutarak kaldırıyorum. Altında da gördüğünüz gibi köpük var. Bu kutudan kurtuluyoruz. Bunu da bu şekilde böyle yavaşça koyuyoruz. Biz mat kırmızı siyah seçeneği tercih ettik. Bu arada bu üründe renklere göre bir fiyatlandırma satın aldığımız yerde yoktu. Biraz hassas davranmak gerekiyor. Evet, biz bu markayı tercih ettik çünkü birçok sertifikası var ve Sharp testinden 4 yıldız almış. MT marka Thunder 4 SV modeli. Gördüğünüz gibi şurada High Impact Resist Polymer, bu da önemli bir detaydı kask için. 2023 üretimi ve 2023'te testleri tamamlanmış ECE 2206 sertifikası mevcut. Güneş vizörü var içerisinde. Bu da önemli bir özellik. Burada yukarıda havalandırması ve çene havalandırması olarak iki aşamalı havalandırması mevcut. Şurada da gördüğünüz gibi çıkışlar mevcut. Yine kilosu 1550 gram olarak üzerinde yazıyor. Yine sertifikaları vesaireleri arka tarafında da yazmakta. Şimdi içerisinde bir kağıtlar var. Onlara bakalım. Aynı zamanda bu petlerden de bahsedeyim. Antibakteriyel petler, hızlı kuruma mevcut içerisinde. Şöyle biraz daha detay için şu kağıtlarda ne yazdığına bakalım. Burada bir kullanım kılavuzu QR'lı seçeneğiyle.
Burada da standartları bize bildirmişler. Avrupa'da, Amerika'da, Brezilya'da ve Kolombiya'da aldığı sertifikalar. Biraz önce Avrupa'dan bahsetmiştim zaten. 2023 model oluşundan ve 2206 sertifikası oluşundan. Burada iki adet sticker mevcut şuradaki gibi. Plastik kalitesi polikarbon plastik kalitesi.